Bir kimse hasta olursa veya bir hastanın yanında bulunursa, en ağır hastalar için formül söylüyorum, yazdım. Sayfa 95, 96. Bununla amel edersiniz. Evvela e'udü besmele ihlas. Bir istiğfar yap. Estağfurullah azim ellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Çünkü onu yaparsan en büyük günahkar da olsan o anda affoluyorsun. O sahih hadis. 3 istiğfar yap. Sonra onu burada yazmamış tabii. 7 kere Fatiha-i Şerife. E'udü besmele. Her birinin başına besmele. 7 Fatiha. Zaten lima kuriyetle ne için okunursa o olur. Ama şifa min külli dâillessâm. Ölüm hariç her derde şifa. Siz Fatiha'yı kolay zannediyorsunuz. Hafif geliyor size Fatiha. 7 Kur'an'dan ağırdır bir Fatiha. Hadis-i şerif yani. 7 Fatiha okuyorsunuz. Zaten kaç ayet? 7 ayet. Ondan sonra 422 kere. Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi. Gözünü kapat. Allah'a müracaat et. Şifa yaratan Allah. En ağır hasta. Eceli gelmediyse bunda mutlaka iyileşiyor. Eceli gelirse de imanla ölür. 422 kere ya Şafi. Ardından bir duası var. Duada çok kolay. Allahümme eşfe ente şafi şifaen la şifa illa şifauke Allahümme şifaen la yugadiru sekamen ve la elemen. Bunun başka rivayetleri de var. Yani ya Rabbi şifa veren sensin. Şifa ver. Senin